Tarafında Balkanların. Rahat gireriz. Girersek. Münih'i de aldık. Başkana bak hele, yemiş Alman'ı eğitme demiş. Sene kırk altı. Evet, bayağı uzun sürdü yememiz. Ama güzel yerden döndü. Harbiden iyi yerden döndü yani. Ben de beklemiyordum böyle bir şey. Başta ofansif oynasam kapitüle falan olmazdı. Oğlum her şey lojistiğe bakıyor yani. Ofansif oynamam bir şey değiştirmez ki. Blitzkrieg'i var herifin. Maksat herifleri yormaktı. Şey olarak. Ekipman olarak. Bence başardık. Çok uzun sürdü yorulmaları belki ama başardık. Sanayisi en çok dayanan kazanıyor şu an savaşı. Başka bir şey değil yani. Sanayi kazanıyor şu an. Şike var, bu savaşı bir daha yapalım demiş. Deniz doktrinleri hakkında bilgi var. Zaten bolca yaptığım bir şey. Şöyle bir saniye durduracağım. Fleet in Being genelde güçlü filolar için lazım oluyor. Base Strikes'a geriden vuran carrier amaçlı bir vuruş. Yani güzel yine. Bayağı organizasyon vesaire veriyor. Armor vesaire. Ama bu taraf tamamen e, büyük gemilerinizin kendini savunması ve karşı tarafı yok etmesi E, şeyinde kendi başına bir filo. Base Strike daha çok carrier'lara bonuslar veren, e, filonuzu ön cephede savaşıp arkadan carrier'ların onları desteklemesiyle ilgili olan bir şey. Ee, burada yine Carrier Organizations falan var ama organizasyon veriyor. Naval Targeting falan veriyor. Trade Interdiction daha çok e, submarine al ve submarine'leri efektif bir şekilde kullan şeyinde. Ofansif oynayacak silahın varsa yap demiş. Ha yani. Carrier'lı filolar çok O P demiş. Yani hava savunması oynarsan değişir iş. Filolarda da çünkü hava savunması şeyi var. İşte buralarda bayağı bir boşalma var asker sayısında. Arttırmamız lazım da. Önce bir Almanya'yı yiyebilirsem rahatlayacağız. Zukov bütün dünyayı tek başına tutuyor. Bu bölgeye birazdan tank aktaracağım. Yeni basılan tank birliklerini oraya aktaracağım. Şimdilik dayansın. Şöyle bir şey yapalım. Extensive'i kapatınca ne kadar askerim kalacak? Onu da merak ediyorum. Güzel. Şu asker basımı hızlansın en azından. C K iki tekrar söylüyorum. Pazartesi yaparım muhtemelen. Duyururum zaten. Takip edin. Bitir artık, uyuyacağım demiş. Kayıplar on milyona dayanıyor. Deminkinden farklı değil. Zaten çok bir yol kat etmedik daha demin gösterişimde. Ama karşı tarafı resource anlamında bitirdik tabii yani. Üretim çok iyi oldu ama. Şu an en mutlu olduğum şey o. At gibi üretiyoruz. Destroyer spam artık eskisi gibi işe yaramıyor ya. Carrier'lı filolar direkt dağıtıyor seni.
Buraları ölümüne tutuyor herifler ya. Sen git Berlin'e al, Almanlarda kullanacak silah bıraktırtma, kodumun Amerika'sı gitsin İzmir'e dersin. Hiç sorma ha. Ve şeyi, fabrikayı sona geçirdik sonunda. Heh, buradaki askerler de kendini toplamış. Daha agresif de alabilirler artık. Dağcı oldukları için daha rahat dövecekler diye umut ediyorum. Dediğim gibi şu göbek kısmına bir tank birliği daha koymamız lazım. İtildik çünkü oralardan. on Kasım mı? Şu an Haziran'dayım lan. Yürü git manyak, kim bekler onu? Şimdi o tankları bir kullanalım. Çömezler ama olsun. Konev yaşıyor nasılsa. Senin rengini bir değiştirelim biz. Kırmızı olsun. Zhukov da Frankfurt'u alsın ve bitsin artık bu savaş. Hem de agresif de alsın. Hiç şey kasmaya gerek yok. Sonuçta artık savaşın sonu. Ekipman eksiye bile düşse pushlayacağız yani. Bir sürü Alman çocuk babasız kaldı Kaan demiş. Fox'u training yap şimdilik demiş. Ben ne yapıyordum Fox'u hatırlamıyorum ama. Construction Repair'daymışız da. Evet, yapabiliriz. Gerçi o şu an işi bitti. Air Production gidebilirim. Daha iyi olur benim için. Gerçi tamire de ihtiyacım var ya. Bu kadar bölgeye alıyoruz sonuçta. Şu Romenleri bir alamadık ya. Herif ne çöreklenmiş oraya. Almanlar bitince ama dediğim gibi buradan kuzeyden Balkanlara girmek çok daha rahat ve kolay olacak benim için.
Buradan da Ankara'ya bir yürüyelim de. Konev sen de devam et. Konev'e de bir beşli daha ver. İptal et. Tamam. Tank sayılarımız normali buldu. Şu dört tane de şurada turunculu dayıya. Ağır ta- tank çok demiriyor. O yüzden kasmayı bıraktık zaten. Macar geri alacak demiş. Yok daha neler. <laughs> Macar geri alacak. Peki. Görürsem söylerim Macar'a bunu. Niye geri çekiliyorsunuz evladım? Çıldırtacak mısınız beni yavrum? Essen'e kadar vurun. Devam devam. Davay. Şimdi Dortmund'a kadar bitti Almanya. Birazdan bitiyor iş. NATO demokrasi getiriyor diyorduk. Şimdi de Sovyet komünizmi geliyor demiş. Japonya savaşı girmedi. Kayıplar dediğim gibi çok değişmedi gençler. Hala aynı. beş dakika evvelden çok değişmedi. Oha. İyi motorize kazandık yalnız ha. Şu emirleri bir silelim. Şimdi konuşmaya başlayacağım sizinle ben. Şimdi herkesin kıçının astarını göreceğiz. Zukov şöyle yaracak. Konev'in zaten yaracağı yer belli. Tukaçevski'nin de hazırlığı var şeyi. Onu iptal edelim. Yeni bir tane yapalım. Şu savaşı bitirdik. <laughs> Yayına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Avrupa'ya komünizm yayacağız demiş. Nük diye yalvarmışlar. Peki. Önce hava üstünlüğünü ele geçirmem gerekiyor ama atacağım. Şöyle bir şey yapalım. Bütün hava sahalarından oraya geçiş yapacağım.
Geliyor. Hazır mıyız? Bükreş ilk nükü yedi. Bratislava'ya da bir nük atacağım yapılırsa. Bayağı yavaş yapılıyor şu an. Kaç reaktör var? üç reaktörüm varmış. Sürer o zaman yapılması da. Keşke direkt Bratislava'ya atsaydık. Delemiyorduk zaten herifleri. Neyse. Troçki'yi başa geçirdiğim seri var şeyde. YouTube'da var. Tukhachevski'yi niye başta tutuyorsun diye sormayın beyler. Yani adamda combat width düşüren şey var. Özellik var. Her yönden itelim artık. Beklemenin bir alemi yok. Yarabildiğim her noktadan yarmayı deneyeceğim bu saatten sonra. Resource var değil mi? Evet, çok yokmuş. Türk askeri var ya Balkanların o tarafta. Burada memleket gidiyor elden. yedi Temmuz bin dokuz yüz kırk yedi S S C B'nin Bükreş'e atom bombası atması demiş. kırk yedide değiliz, kırk altıdayız. Atom gazım oldum demiş. Ne oynuyoruz, ne kaçırdım? Bayağı kaçırdın. Evet, Bulgarlara da giriyoruz ufaktan. Bükreş'e de çok az kaldı. Bükreş'in düşüşüyle beraber bitirebiliriz bütün olayı. Çok direnebileceklerini düşünmüyorum. Bükreş'i aldık. Haşırt. Romanya'da geçti galiba. Yok. Çöktü. İşte bak bu çok iyi oldu. Şimdi pocket kasabiliriz. Bazı noktalarda rahat pocket kasabiliriz. Bazı noktalarda ağır pocket yiyebiliriz. Tankları şöyle Bulgar sınırına çekeceğim direkt sadece.
Bratislava'yı da çökermişiz. O kadar çok kale var ki girilmiyor anasını sattığımın şeyini. Slovakya'sını. İtalya major devlet değil mi? Neden ona dalmadın? İtalya savaşta mı değil? Bana mı öyle geliyor? Yo, o da savaştaymış. Harbi niye dalmadım ki? Güzel uyardığın için teşekkür ederim. Hiç dikkat etmedim ha. İtalya'yı hiç sallamadım yani. Bir de Bulgar'ı çökertip üstüne İstanbul'a girersek ard arda çökecek zaten. Güney Afrika Colonial Crusade yaptım hiç? Hayır. Güney Afrika çok sıkıcı olur oynarsak zaten. Attrition'da on yılda bir ilerliyorsun. Sofya'ya bir gidelim bence. Özlemiştir oralar bizi. Güzel. İtalya'yı da birazdan çok sürmeyecek. İtalya'ya Blitzkrieg çekeceğiz muhtemelen. Bunlar daha Vichy Fransa'sını alamamış ya. Savaştın İtalya, İtalya'nın savaşla alakası yok resmen demiş. dokuz yüz elli sekiz milyon Alman kaybı var. sekiz yüz kırk dokuz bizde var. on iki otuz altı oldu karşı tarafın kaybı ve devam ediyor. Evet, Bulgarlar da çöktü. İstanbul'da almamızla beraber Türkiye'de gideceği. Ondan sonra Macaristan falan takır takır zaten zincirleme, reaksiyon gibi düşecektir. Ki zaten büyük bir kısmı düşmüş durumda. Slovakya da gitti. Yavaştan pocket geliyor sanki be. Makarna yiyorlar. <laughs> O nasıl Balkan gözüm kanıyor demiş. Türkiye de gitti.
Burada filolar var. Hiç kasmayın. Pocket dönebilir işte. Buraların en tehlikeli yanı o. Bir yerler çöktükten sonra pocket yemek çok kolay buralarda. World in Conflict'te bir buçuk saat daha geç başlamış olduk ama inşallah bana küfür etmiyorsunuzdur. Veya inşallah yorulmamışsınızdır. Konstantinograd olma yolunda sanki İstanbul demiş oldu bile. Ya daha dün Almanya Moskova'daydı, şimdi Sovyet İstanbul'da, hayat çok garip demiş. Sadece İstanbul'da olsa iyi, Fransa'dayız. Fransa sınırına vardık. İtalyan askerleri burada varmış bu sırada. Sadece makarna yemiyorlarmış demek. Karpatlar'da. Ya Alpler'de savaşıyorlar ya Karpatlar'da görünüşe göre. Herifler dağ olmadan savaşamıyor. Şu bizim de askerlerimiz dardı, o yüzden. Aha! Büyük çaplı bir pocket daha. Burayı yarmak için tabii her şeyi yapacaklardır. Bizim burayı daraltmamız lazım acilen o yüzden. Strelkovaya Divizia. Yürüyün bakalım. Boğaz'dan geçemiyoruz şeyler yüzünden. Filolar yüzünden. Evet, birçok nokta artık komünizme şey oldu. Adapte oldu diyebilirim. Daha yeni çıkarma yapıyorlar. Savaş bitti, İtalya'ya çıkarma yapıyor ipneler. Yalvarıyorum çıksınlar diye şey düşerken. Herif daha yeni çıkıyor. Evet, bir Blitzkrieg örneği olarak kafasına göre yürüyen tanklar. Fall of Rome. Roma düştü. İtalya'da birazdan düşüyor. Naples'a girmemizle beraber önümü tıkamaya çalıştıkça vurup geri itiyorum herifleri. Türkiye puppet yap bence demiş. Hmm. Ve Naples da düştü. Palermo olmuş olması lazım başkenti ama oraya varmadan biter diye tahmin ediyorum.
Bu bölgeden de Vichy Fransa'sını çökerteceğiz. Zukov'un her yerde birlikleri var. Her yerde çökertiyorlar ortalığı. Artık Balkanları özgürleştirme vakti de geldi. Buradaki ufak, ufak yalnız pocket. Oyunun başından beri attığım en büyük pocket belki de. En önemlisi değil ama en büyüğüydü muhtemelen. Tamamlayıp burayı da özgürleştirelim artık. Hepsini liberate et bence demiş. Hepsini komünist yapabiliriz. İtalya'ya bir pocket daha geliyor mu acaba? Pocket'lara doyamadık bugün be. Aslında Palermo'ya bir nük atabilirsem savaşı kazanabiliriz İtalya'da direkt. Nük geliyor gibi gördüm çünkü. Eğer nükü atarsam kazanırız muhtemelen. Şu kayıp sayısına baktığın zaman on dört milyona ulaştılar. Ölen her Rus askerinin intikamı alındı. Hala İtalya'ya şeyler dönüyor. Air Superiority bizde değilmiş. Gelir gelmez şey yapacağım. Belki arkadan biraz daha destek getirebiliriz Air Superiority için o zaman. Evet. Palermo'ya atıyorum nükleeri. Düşme lan. Ve bir atom daha. İtalya kapitüle oldu. Bitirdik savaşı gençler. Şu uzun, bitmek bilmeyen savaş muhtemelen kıçım ayrıldı. Ama sonunda bizim oldu.
Uzun ve zorlu bir savaş. Gerçekten zorlu oldu yani. Biraz border gore yaratacağım ama kusura bakmayın. Border gore yaratmamak için şu ara bölgeleri de alıyorum. Alamıyorum veya. Puan biriktireyim ya. Yalta yapmadığım iyi oldu. Çünkü bu bölgelerin hepsini ben işgal etmiştim zaten. Yani bende olması daha mantıklı. Biliyorsunuz yeni patch'le peace deal'lara bir değişiklik getirildi. Artık kim işgal ettiyse toprağı o daha ucuz puan alıyor. İşgal etmeyen daha çok puan ödemek zorunda. İşgal etmediği bir bölgeyi alırken. Öyle bir eşitleme yaptılar diyebilirim. Şu bölgeyi de alırsak. Bence dünya bayağı kırmızı ve bayağı güzel oldu. Ha, Memel'de kalmış, <laughs> evet. Japon savaşta yoktu. seksen dokuz state aldık. Ve bu kadar. Umarım hepinizin hoşuna gitmiştir Rus serimiz. Bayağı zor bir seri oldu. Kendi açımdan da kaybetmeyi, yani kaybedeceğimi düşündüğüm anlar bayağı vardı.